Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini eminim duymuşsunuzdur ama bu bildiğiniz gezi kitaplarından çok ama çok farklı. Düşünün, 10 ciltlik dev bir eser bizi alıp tam 17. yüzyıla götüren hem gerçeklerle hem de akıl almaz efsanelerle dolu inanılmaz bir macera. Gelin bu eşsiz eserin sayfaları arasında hep birlikte bir yolculuğa çıkalım. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. 17. yüzyıldasınız. Ne uçak var, ne araba ve siz tam 40 yılınızı yollarda geçiriyorsunuz. 40 yıl. İşte bu inanılmaz işi başaran bir adam var, Evliya Çelebi. Ve onun 10 ciltlik başyapıtı, yani Seyahatname, bugüne kadar yazılmış belki de en sıra dışı, en renkli günlüklerden biri.
Peki, hazırsanız bu destansı yolculuğa şöyle bir dalalım ve kalemin arkasındaki bu meraklı adamla yakından tanışalım. Bakın, seyahatname asla sadece bir harita ya da bir rota değildir. Sivas'tan Urfa'ya, oradan Rumeli'nin en ücra köşelerine uzanan, gittiği yerlerdeki şehirleri, tanıştığı insanları, bizzat yaşadığı olayları anlattığı capcanlı bir günlük aslında.
Şimdi bu kitabı bu kadar özel yapan şey ne biliyor musunuz? Evliya'nın dünyayı sanki iki farklı gözle görmesi. Ve bu gözlerden ilki inanılmaz bir gözlemcinin, bir dedektifin gözü.
Onu sadece bir gezgin olarak düşünmek büyük haksızlık olur. O adeta bir etnograf, bir sosyolog gibi. Gittiği yerin ekonomisinden mimarisine, konuşulan dillerden tattığı yemeklere kadar aklınıza gelebilecek her şeyi inanılmaz bir titizlikte kaydetmiş.
İşte bu onun tarzını mükemmel özetliyor. Çorlu'nun peyniri meşhurdur deyip geçmiyor, o peyniri neden efsanevi yapan detayı veriyor. O bölgedeki binlerce çeşit otla beslenen koyunlar, işte bu yüzden padişah sofrasına layık görülüyor.
Bu detaycılığı o kadar ileri gidiyor ki İstanbul yakınlarındaki bir gölde hangi balıkların olduğunu tek tek listeliyor. Ama orada da durmuyor. Kendi damak zevkini de araya sıkıştırıp hangilerinin gayet lezzetli olduğunu eklemeyi unutmuyor.
Tamam da işin en ilginç kısmı şimdi başlıyor. Tam bu gerçekçi, neredeyse bilimsel detaylara alıştığınız anda Evliya'nın bakış açısı bir anda 180 derece dönüyor.
Hadi şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani Evliya'nın o efsanelere, mucizelere ve büyülü hikayelere açık olan yüreğine bir bakalım.
Mesela Akyazılı Sultan diye bir ermişten bahsediyor. Yediği kebabın tahta şişini toprağa bir saplıyor, o şiş anında yeşerip meyve veren bir ağaca dönüşüyor ve atlara şifa dağıtıyor.
Ya da yol üstünde duyduğu 40 Nisa efsanesi. İnanılır gibi değil. Tek bir anneden aynı anda tam 40 tane kız doğuyor, her biri tamı tamına 40 yıl yaşıyor ve yine hepsi aynı anda ölüyor. Ne kadar inanılmaz değil mi?
Evliya için ilahi adalet öyle soyut bir kavram değil. Bizzat coğrafyanın kendisinde, taşta, toprakta izlerini görebildiğiniz bir şey.
Bu gerçekle efsanenin iç içe geçtiği dünya gerçekten büyüleyici. Ama kitabı asıl canlandıran şey, Evliya'nın sadece bir gözlemci olmaması. O, olayların tam göbeğinde, aksiyonun tam kalbinde yer alıyor. Düşünsenize, paşalara hizmet ediyor, çok gizli mektuplar taşıyor, savaşın en ön saflarında at koşturuyor ve hatta saraydaki siyasi suikastlara bizzat tanıklık ediyor. Mesela bir anısında sokak ortasında işlenen korkunç bir cinayeti gördükten sonra can havliyle nasıl kaçtığını anlatıyor.
O anki paniğini, dehşetini ve canını kurtarma telaşını kendi cümlelerinde o kadar net hissediyorsunuz ki sanki o anı siz de yaşıyorsunuz.
Yani bu kişisel maceralar bize şunu gösteriyor. Evliya sadece etrafı gezen biri değil, imparatorluğun güç merkezlerinde cirit atan, sürekli tehlike ve fırsatlarla yüzleşen çok kilit bir figür.
Peki, aradan geçmiş 400 yıl. Bu kitap bugün bizim için neden bu kadar önemli?
Önemli çünkü bize sadece 17. yüzyılda ne olduğunu değil, o yüzyıldaki bir insanın dünyayı nasıl gördüğünü, neye inandığını, neyden korktuğunu anlatıyor. Gerçekle efsanenin arasındaki o ince çizginin ne kadar farklı olabildiğini gösteriyor.
Ve bu da bizi şu soruyla baş başa bırakıyor. Her şeyi bildiğimizi, her yerin haritasını çıkardığımızı sandığımız bu modern çağda Evliya Çelebi gibi dünyayı bir çocuğun merakıyla ve hayretle keşfetmenin değeri nedir acaba? Belki de asıl macera haritalarda değil, bizim bakış açımızda saklıdır.